Arkadaşlar e, merhaba. Şimdi e, bu yeni Shallow tankı sadece kerevit ve karides için kurmuştum. E, bütün karides ve kerevitleri attım ama biraz boş geldi. Çok, çok büyükmüş yani boyut olarak. Şu Asya temalı tanktaki bütün yakalayabildiğim boylansın diye koyduğumuz kerevit ve karidesleri en son yaptığım Shallow tank'a alacağız. Çünkü orada daha büyük. Hadi başlayalım. Zoom yok. Bir tane bulduk. Kiraz karides. A kalite. Bakın salıyorum. Devam. Yakabildiğimizin hepsini alacağız. Şimdi burada kerevit vardı. Ama kaçıyorlar. Bakalım sıkıştırabilecek miyim? En büyüğü bu anneleri. Evet aldım. Bakın kocaman. Bakın da, gel. Damızlık. Görüyor musunuz? beş santim altı santim var. Bu anneleri zaten. Bu beş aydır bende. Bismillah. Hadi özgürlüğüne git. Dediğim gibi yani bu hayvanlar ne kadar büyük yerde yaşarsa o kadar daha verimli. O yüzden neresi en büyükse oraya salıyoruz. Yani karides tankımız çok küçüktü. Ne yaptık? Asya tankına koyduk. Yani ne kadar büyük akvaryum o kadar daha iyi yer oluyor. Su değeri daha iyi oluyor. Buraya da bir arkadaşımızdan sarı ateş neon alacağım. Sadece sarı ateş koyacağım. Evet, inat ediyor şu an, benimle kapışıyor, gelmiyor. Bu bu arada kendi yavrularımdan gene. Bismillah. Bunlar Meksika cüce kerevit. Bu da yeni yuvasına gidiyor. Burada bayağı alan var. Burada kafalarına göre artık yuva yaparlar. Bir sürü kaya yaptım zaten. O kayaların aralarına yuva yapacaklar. Tabii ilk başta bir sersemleyecekler. Su çünkü farklı. Bakalım başka yakalayabilecek miyim şu an?
Evet, şurada bir tane damızlık karides buldum. Evet. Hepsini de almak istemiyorum ama buraya sarı ateş yapacağım için almam lazım. Bu da çok büyük. Bakın bunu koyduğumda yavruydu bu. Nasıl boylandı görüyor musunuz? Bir ay olmadı yani. Biraz daha bakalım. Evet, bir tane yavru gördüm. Yavrular da büyümüş maşallah. Bu ikinci batım olabilir. Nasıl bir şekil yapıyor bakın. Hop, yakaladık. Çek hadi. Özgürlüğüne git. Hepsi bir yere toplandı. Bakın toplantı yapıyorlar burada. İzlemesi çok zevkli. Ben balıktan daha çok seviyorum açıkçası karides ve kerevitleri. Bir tane daha buldum. Biraz ufak ama olsun. Bunların hepsi boylanacak orada. Çıkmak istemiyor. Arkadaşlar biraz da genel video çekeceğim. Son görünüşlerini. Yani şuraya bir kayalık kümesi yaptım. Zaten burası şelale biliyorsunuz. Ana figür. Ve şurada bir tane yavru var. Kerevitler kayaları çok seviyorlar. Bakın bir tane rili anne yavru verecek. Yumurta tutmuş. Şurada bir tane gene rili var.
Bir yandan çekeyim. Kerevitler yemleri aldıktan sonra genelde kayaların yanına gidiyor. Bakın yiyor. Kerevit beslemek istiyorsanız kesinlikle saklanma alanı yapmanız lazım. Yani bu tankı da ben aslında kurarken karides ve kerevit için kurdum. Asıl amacı karides ve kerevit bakmak yani. Tankın saklanacak yer bol bol var. İçine cüce vatos atacağım. Yosunlar çok olduğu zaman yesinler diye. Bir de belki yosun yiyici balık atarım. Başka da bir şey atmayı düşünmüyorum. Evet, bu videoda bu şekildeydi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.